Komutan Radamon. Komutan Radamon, sizi gördüğüme sevindim.
Yarına Buryas. Benim cesur subayım. Ne var ne yok.
Görüyorsunuz, sizin eski görevinizi yapıyorum.
Uzun süredir Teps'te değildim. Yeni gelişmeler var mı?
Bütün haberler Mısır'da tek bir kişide düğümleniyor: Yüzarsif.
Yüzarsif. Yüzarsif. Onun adı sadece Teps'te değil. Sen de bilirsin, bütün Mısır'da yankılanıyor. Bu ismi daha önce sen ve ben bilirdik. Hazır mısın? Ben ona savaşmayı öğrettim. O da bana insan olmayı, Allah'a tapmayı öğretti. Şimdi nerede?
O olmasaydı Ninefer Kiptah yerine ben zindana atılacaktım. Teps halkı ve Amon tapınağı ile ilgileniyor.
Hanımefendi Züleyha'dan ne haber? Yıllar var ki onu görmedim.
Hanımefendi Züleyha ihtiyar ve kör bir kadın olmuş. İşte orada. Her zaman orada otururdu. Bugün gelmemiş. Hey siz!
Ha?
Her zaman burada oturan ihtiyar kadın nerede?
Ha, Kör Züleyha'yı diyor.
Ee, bilmiyoruz. Bugün onu görmedik.
Önemli değil. Kendim onu bulurum. Sen görevini aksatma.
Siz ne istiyorsunuz?
Vay vay vay. Hanımefendi Züleyha'nın muhafızları. <laughs>
Yine mi siz ikiniz?
Burada ne arıyorsunuz? Hanımefendi Züleyha'nın verecek hiçbir şeyi kalmadı.
<laughs> Yazık oldu. Yüzarsif Hazretleri tarafından hanımefendi Züleyha'ya çok önemli bir haber getirmiştik.
Evet, doğru.
Tamam. Tiameni, ne oldu? Bunlar da kim?
Her zamanki aylak serseriler efendim.
Ee, önemli bir haberimiz var Züleyha.
Hanımefendi Züleyha, duydun mu?
Affedersiniz hanımefendi Züleyha.
Verecek hiçbir şeyim kalmadı artık.
Yazık oldu. Çünkü Yüzarsif tarafından biri sizi arıyor.
Gelin bakayım buraya.
<laughs> Emrinizdeyiz hanımefendi.
Yine her zamanki gibi yalan söylüyorsunuz. Yine beni kandırmayı düşünüyorsunuz.
Ee, hayır hanımefendi. Ee, müjdemizi verin, biz de size haberimizi verelim. Bu kadar.
Siz de biliyorsunuz. Yüzarsif hakkındaki yalan haberlerinize bile hediyeler veriyor. Ama artık verecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ee, biz de çok üzgünüz. Sizi arayan kişi Mısır Sarayı'nın üst rütbeli subaylarından biriydi, değil mi? Neyse biz gidelim artık. Gidelim.
E, durun bakalım, durun nereye? Şimdi dönerim, bekle. Evet, bu beni arayan kişi nerede?
Ee, hediyeyi alır almaz onu buraya getireceğiz. Merak etmeyin efendim.
Önce adamı getirin. O adam buraya gelmeden hediyenizi benden alamazsınız.
Hanımefendi, hediyemizi almadan biz hiç kimseyi buraya getirmeyiz.
Bakın, Bu çok pahalı bir hediye. O adamı getirin, bu hediyeyi alın.
Hadi, hadi gidelim, hadi.
Aa, durun!
Hadi.
Heykeli çaldılar! Pis hırsızlar, durun!
Adi hırsızlar, getirin onu buraya!
Dur bakalım. Nereye kaçıyordun?
Ben kaçmıyorum efendim. E, her yerde sizi arıyordum. İnanın bana, benim hiçbir suçum yok.
Beni mi arıyordunuz?
Evet efendim.
Beni nereden tanıyorsun?
Efendim siz saraydan gelmediniz mi?
Burada soruları ben sorarım.
Hanımefendiye sizin kendisini aradığınızı söylüyoruz ama bize bir türlü inanmıyor.
Siz saraydan mı geliyorsunuz?
Sarayla neyi kastettiğinizi anlamıyorum.
Beni mi arıyorsunuz?
Evet, sizi arıyordum.
E, e, pekala, e, sen gidebilirsin. Onu serbest bırakın.
Amon'un heykelini almış.
E, e, önemli bir şey değil. Onu ben hediye olarak verdim.
Amon'u mu hediye ettiniz? Siz Amon'a tapmıyor musunuz?
E, hayır. Ben Yusuf'un Rabbine tapıyorum. Onlar senin Yusuf tarafından bana gönderildiğini söylediklerinde Amon'u onlara bağışladım.
Onları daha sonra cezalandıracağım. Sana yalan söylediler. Sizi görmeye geldim. Ama beni Yüzarsif göndermedi.
Aa, ne oldu hanımefendi?
Hanımefendi.
Bilmiyorum. Birden ayaklarımın bağı çözüldü.
Neden birden renginiz değişti efendim?
Hiç ümidini kaybettiğim bir zaman oldu mu?
Bunca yalana kulak astınız. O kadar çok aldatıldınız ki hala uslanmadınız hanımefendi.
Yusuf'un habercisi geldi sanmıştım.
Siz bu solgun yüz ve kapanmış gözlerle Yüzarsif'i ne yapacaksınız hanımefendi?
Sen kimsin yabancı? Niçin bana hanımefendi diyorsun? Yoksa tanıyor musun beni? Benim gibi pecmürde bir zavallıyla alay mı ediyorsun?
Hanımefendi, bu Radamon.
Siz Radamon musunuz?
Ah, sizi daha ilk gördüğümde bana tanıdık gelmiştiniz efendim.
Nerelerdeydin Radamon? Defalarca iskeleye geldim. Taşkoçlar Caddesi'ne gittim. Arkadaşlarına sordum. Ama seni hiç mi hiç bulamadım. Neredeydin sen?
Yaklaşık on yıldır diğer ülkelerle yapılan savaşlara katılıyorum. Bu hale geleceğiniz aklımın ucundan bile geçmedi.
Yusuf'tan ayrı düşmek beni bu hale getirdi. Onu bana göstereceğinizi umuyordum.
Gözleriniz kapanmışken Yüzarsif'i nasıl göreceksiniz?
Yusuf'u görmek baştaki gözü istemez. Kokusunu almam benim için yeter de artar bile. Bir gün onu görürsem, beni sarayının bir köşesine yerleştirmesini rica edeceğim ondan. Her gün yanında olmak, kokusunu almak istiyorum onun.
Ne yazık ki efendim, bu ulaşılmaz bir arzu.
Niye ulaşılmaz olsun? Ben Yüzarsif'i bulmaya çalışacağım. Umutluyum ondan. Yüzarsif'ten haber alır almaz geri döneceğim.
Eskiden olduğu gibi beni hayal kırıklığına uğratma sakın.
Merak etmeyin.
Ümidimi sana bağladım.
Söz veriyorum. Geri döneceğim hanımefendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.